Uncle, I didn't see you get hit with the tongue.
Şimdi izlediğiniz bu sahne Reddit gibi sosyal medya mecralarında Avatar The Last Airbender serisinde geçen cinsel saldırılar kategorisinde incelenen sahnelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, hepimiz Iroh karakterini seviyoruz ama bu sahne gerçekten de çok absürt bir sahne Iroh için. Ki Avatar Studios da bu eleştirileri ciddiye almış olacak ki çıkardıkları June ve Iroh çizgi romanında Iroh'un June'dan özür dilediğini görüyoruz ve şu sözleri sarf ediyor. Yeğenim seni Avatar'ı avlama konusunda işe aldığında sana hak ettiğin saygıyı gösteremedim. Sana karşı davranışımdan dolayı senden özür diliyorum. Bana hiçbir şey borçlu değilsin ama umarım özrümü kabul edersin şeklinde bir cümleler kullanıyor. Avatar Studios'un bu kadar küçük bir detaya dikkat etmesi açıkçası benim hoşuma gitti. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşabiliriz.